Arkadaşlar merhaba, serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyim. Genelde bölüm BDW'lerle geçti. Yani biraz farm attım, level kastım. Gene 70 olmaya çalıştım bölümde. Ve BDW'lerde şaşırtıcı derecede ya iyi geçti. Çünkü bilmiyorum, karıs üstünlüğü var gibi Felis serverında. Ya da benim denk geldiğim partiler iyi geldi. Genelde şu an BDW'de mana harcayan, yani HP pota acımayan insanlar kazanıyor gibi. Ve DB Priest'inizde olduğunda fena geçmiyor. Görüyorsun 65 level'da rahat çok iyi kill alıyorum. Buraları hızlı hızlı geçeceğim çünkü yani normal bildiğiniz klasik BDW anları. Aldığım killleri gösteririm. Ve okçu şu an gayet iş yapıyor serverda. En fazla yani warrior'ları falan çok rahat kesemiyorum uzaktan. Onun dışında Mage, STR Priest, diğer okçular. Yani en zorlandığım şu an Warrior ve Asas'larda zorlanıyoruz. Onun dışında rahat geçiyor. Yani gördüğünüz gibi ilk BDW'mi aldım. Yani 60 üstü ilk BDW'mi. Ezici bir galibiyet oldu. Umarım 80'e kadar, 80'den de sonra sürekli böyle geçer. Şu an en büyük sıkıntı mana sıkıntısı. Yani 5000'lik pot çekemiyorum. DC prem yok. İlk kırmızı kutumu da kırdırayım. 60 üstü aldığım bu bölümdeki ilk kutum. Şu an şansım bir şey atmıyor genelde. Gördüğünüz gibi çöp atıyor. Bunları direkt NPC'ye satıyorum. Gene ikinci BDW'me geldim. Bunu da aldık. Bunu da gideyim kırdırayım. Bölümleri hızlı geçiyorum. Yani dediğim gibi klasik BDW zaman diye. Bir de 60, 70 level altında zor geçiyor. Yani güzel geçmiyor. İkinci kırmızı kutum. Gene çöp. Üçüncüyü kazandım. Gene kırdırıyorum. Gene çöp. Bunların hepsini satıyorum. Şimdi 67 level BDW'me geldim. BDW'ler arası kaybetmedim bu arada. Arka arkaya atıyorum ama sürekli arka arkaya kazandığım BDW'ler bunlar. Sadece 1-2 tane BDW kaybettim. Yani 70'e kadar 1-2 BDW kaybettim. Onun dışında genelde kazandım.
Kutuları biriktirmeye başlayacağım da dayanamıyorum, yine kırdırıyorum. Lich slotuna görev yapmaya gelmiştim. Çabuk 70 olmak için bu sattı. Hiç beklemiyordum yani bu slottan bu satabileceğini. Sonra döner miyim? Dönmem ama iyi denk geldi. Bir buz şu an Felis'te ne kadar? 25 liraya denk geliyor belki. İleride Quest Bow'u basarım aldığımda. Şimdi 72 level oldum. Bu arada birkaç BDW daha kazandım. Birkaçını kaybettim. Orayı atladım. Sürekli video BDW üzerine gitmesin diye. 70'ten sonra yeşil kutu vermeye başlıyor BDW. 80'den sonra sanırım mavi kutu vermeye başlıyor 81'de. Yani yeşil kutuyu kırdırırım ama bir şey atmıyor. Ya da ben şanslıyım. Ya bir Raptor atsa 16-17M buy pazarı var. Shard'ın 4-5M buy pazarı var. İyi iyi be. Yani unique itemleri geçtim. Normal itemler de atsa benim için iyi olur ama büyük ihtimal şey yapmayacağım. Bir on crossbow bir de Destroyer gelmişti artı 6. Onlar da belki 7'ye sallarım. Kutu fiyatlarına bakayım, ona göre kırdırıp kırdırmama planı yapacağım. Ama burada kırdırmaya karar vermiştim yani. Arkadaşa da Smite Hammer lazımdı. Priest. Belki çıkar diye. Priest çitin kafalık 500k. Belki 600k. Artı 3 attı ama yine de <clears throat> 500-600'den fazla etmez. Warrior çitin kafalık artı 3. Bu da para etmez ama bunu artı 4'e basıp 1.3 MS attım. Yani hiç yoktan bir kırmızı kutu fiyatı denk gelmiş gibi oldu. İçim acıdığı için kutu fiyatlarına bakıyorum yani satsam ne kadar eder diye. Server yeni olunca kutular çok değerli. Ve Raven Harpy slotunda Shard attı. Bu Shard'ı pazarda değil ama direkt belki bir sitede satarım. <clears throat> Ya da pazarda satarım bilmiyorum. Şu an 50 lira gibi bir değeri var. 5M, 6M, 7M. Ben bunu bir yani 50 liraya satıp pot parası çıkaracağım. Çünkü pot çok sıkıntı bende. Ve Chaos. <clears throat> Sonunda 70 level üstü olup Chaos'a girdim.
Kaos'ta ilk kaosum kötü geçti. Yani şu elim çok şey, yani nasıl da yani hamlamışım çok fazla. Sadece kutu almaya oynadım burada. En azından elim boş çıkmasın diye. Bir de yani taktikleri de unutmuşum. Nerede durmalıyım, kime vurmalıyım, Nova'yı ne zaman atmalıyım. Ya da birebir VS'lerde çok iyi değildim bunda. Kaos'ta bilmiyorum yani mavi kutu alanlar baya yüksek sayı yapıyor. Ölüm sayısı da çok az. Oralara gelir miyim bilmiyorum ama 3-5 güne yeşile oynarım. Yani şu an kırmızı da yeterli benim için. İlk kaosum ne de olsa. Ya bazen şansçı, bazen de nerede durduğunuz önemli oluyor burada. İlk kaosumda gördüğünüz gibi yeşil kutu aldım. Ay, kırmızı kutu aldım pardon. Düzeltiyorum. Bakar mısın 70'li killer alıyorlar. Yani adamların eli alışık. Ben daha uzun sürede ilk defa kaosa giriyorum. Önceki serverımda da girmezdim yani. Yani kırmızı aldım. Şimdi bir CZ'de birazcık dolanayım demiştim. Bu Shadow slotundan bu sattı. Yani şaşırdım. Bir yoldan geçerken bir denemek amaçlı girmiştim. Lich gibi bu slot da beni şaşırdı. Kutu vermiyor yani, coin vermiyor. Ama bu sattı. Çöp iyi. Ya bu bustan sonra ben bir saat denedim. Bir saatte yani bus almadım. Ama bir eme yakın çöp kastım. Bir de bu satsaydı bir saat içinde ben yani 3M gibi bir karla çıkacakım ama busu denemede attığı için devamı gelmedi. Ama bir saat o slotu döndüm. Şu an ikinci kaosuma girdim. Bunda birazcık yani pratik değil de birkaç taktik yaptım. Ve görüyorsunuz genelde güzel geçti. Çok uçlarda durmaya çalıştım. Ortada olunca herkes size vuruyor. O yüzden çabuk ölüyorsunuz. Ya ama dolanarak ya da uçlarda olduğunuz zaman genelde insanlardan kaçıyorsunuz ve master yananlara girince bir nevi yukarılara oynadım. Bunda az kalsın mavi alıyordum. Sonlarda birazcık sıkıntıya düştüm. İlk üçteydim, bir de çok şey oldu. DC'ler geldi. Ama en azından kendimi geliştiriyorum Kaos'ta.
Böyle tek atanlar <laughs> genelde bana denk geliyor. İşin güzel yanı bu kaosta hiç bu tek atma skilline ihtiyaç duymadım. Çünkü hiç o sıralara gerilemedim. Güzel geçti bu, verimli geçti. Ya böyle devam edersem, en azından sürekli yeşil alırsam bir nevi çara iyi katkı sağlar. XP de güzel. 8M XP veriyor. Onu da seviyorum yani. Beni belki bir saat, bir saat olmasa bir yarım saatlik farmdan, XP'den kurtarıyor. Gördüğünüz gibi bunda da yeşil kutu aldım. Biraz zorlasam mavi alacaktım ama dediğim gibi altlardan da bir iki DC geldi. Şimdi birazdan hesap yapacağım yani çar ne oldu, ne durumdayız. Öncelikle şu ufak <laughs> millet 9 chart basıyor ama şu Destroyer'la Horn Crossbow basayım. Adettendir, çarda yürüttüm. Çok upgrade'e girmeyeceğim bu oyunda yani belki kutu kırdırmalar olabilir ama upgrade ileride. Şu an char, yani daha char adam akıllı kasamadık. Ya, M'de atsam geçmez, Shard'da atsam geçmez ama gördüğünüz gibi Destroyer geçti. Belki 8 olsa STR Priest'ler falan yedek silah olarak kullanabilir. Yani bu Horn Crossbow'un geçmesini çok isterim de gördüğünüz gibi yandı. Belki 8'i çok tatlı duruyor. İşte bu demin kutudan çıkan çitine 4'e bastım. 1.3 M'e sattım. Bu şekilde 900K'ya koyuyordum. Almıyorlardı. İlk defa pottan çekiyorum yani. Normalde 5K'lık çekerdik ama serverda yok. Buna da 89 cash vermek koyuyor biraz. Ama dediğim gibi pazarda alsam da yani 6K'ya alacağım. Onu siteye satsam aynı şeye denk geliyor. Hiç uğraşmamış oluyorum. 271 cash kaldı. Şimdi son hesap kitabıma geliyorum. Kutular vesaire hepsini hesapladım. Kutular şu an 8.5M yapıyor. Bu son. Çarın son durumu bu şekilde. Nakit 4M'im var. Toplam 12.5M para var. Bunu biraz daha biriktirip belki pazardan DC Premium çekerim. 45 ya da 48M olması lazım. 215 lira hesapta var. Ve 271, 260, 271 o civarda bir cash vardı. Yani durum fena değil. Bir hafta oldu çara. Ve güzel yanı ne? 155 liralık premium şu an bedavaya gelmiş. İlk gün çıkan pendant satmıştım 150 liraya.
Ne yapıyor? 120, 12,5 M 130 lira desek 215, 350 liraya yakın bir para yapıyor. 50 lira da cash de normalde 80 küsürdü. 400 lira, 350-400 lira ve 150 lira da premium 550 lira gibi bir char değeri oldu. Yani bir haftada fena değil, 550 liralık bir karakter kastık.